Çocuk susar, sen susma dediler. Çocuklar herhangi bir şikayette bulunduğunda ötekileştirildiler, dışlandılar, etiketlendiler. Çocuklarda belirti olur, aileler dikkat ediniz bu belirtilere dediler. Çocuklar en çok aile içlerinde istismara maruz bırakıldılar. Basında çocuklara yönelik haberler çıktı, istismar haberleri çıktı. Ancak bu haberlerde de çocukların yüzleri kullanıldı, yaşadıkları evler deyim yerindeyse afişe edildi. Şimdi Türkiye'de ensest konusu neden konuşulmuyor? Neden kol kırılır, yen içinde kalınır deniliyor? Neden aileler sessiz kalmaya devam ediyorlar? Çocuklar aile içlerinde cinsel istismara maruz bırakıldıktan sonra bunu anlatmak istiyorlar. Ya arkadaşlarına, ya öğretmenlerine ya da en güvendiklerine. Ancak durum şudur ki en güvendiği eğer çocuğu istismar etmişse çocuğun genel anlamda hayata yönelik bir hevesi veya inancı kalmıyor. Peki çocuklar bir şekilde istismarı şikayet ettikten sonra neler yaşanıyor? Gelin gerçek ifadelere hep birlikte göz atalım. Yaşadıklarımı anlatmaktan korktum. Bir iki kez denediğimde annem bana benim durumu yanlış anladığıma dair öğütler vermeye başladı. Bu şekilde bir dönüş alınca ben de kimseye anlatamadım. Peki başka bir ifadede istismara maruz bırakılan bir çocuk neler söylüyor? Karakolda benimle ilgilenmediler ve beni istismar eden kişi de bana şu cümleleri kurdu. Bana bütün erkekler, bütün üvey babalar böyledir diyordu. Eğer annene durumu anlatırsan annene zarar veririm diyerek beni tehdit ediyordu. Çocuklar özelinde ensest suçunun oluşması için o kişinin anne ya da baba olması zorunda değil. Üvey baba olabilir veya çocuğa bakım veren olabilir. Burada en önemli kıstas çocuğa bakım veren kişinin çocuğun hayata ilk adımlarını atmaya başladığı andan itibaren en çok güvendiği kişiler arasında olmasıdır. Buna amca, üvey kardeş, dede veya dadı da girebilir. Ülkeden ülkeye farklılık göstermesiyle birlikte bizim ülkemizde durum bu şekildedir. Ancak Türk Ceza Kanunu'nda sadece ensesti konu olan bir yasamız yoktur. Ensest suçu çocuk cinsel istismarı suçlarında cezayı artırıcı etkenler özelinde düzenlenmiştir. Aralarında evlilik yasağı ve kan bağı olan kişiler arasında bu suç işleniyorsa buna ensest suçu diyoruz. Hani demiştik ya, çocuk istismarı suçunda ensestin bir başka farklılığı da çocuğun en güvendiği kişiden gelen bir suç olmasıdır diye. Bu kişi bazen anne olabiliyor, bazen dayı olabiliyor, bazen ağabey, bazen de baba. Şimdi birlikte baba istismarına maruz bırakılan bir çocuğun ifadelerini okuyalım. Biz yedi kız, iki oğlan kardeştik. Şiddet ve istismar çok oluyordu bizim evde. İlk seferini hatırlıyorum istismarın. Bir keresinde gözümü açtığımda babamı yatağımda görmüştüm. Bir yaz günüydü, bana dokunmaya başlamıştı. Kendi iç çamaşırını çıkarttı ve cinsel organını sürttü. Daha sonra yanımdan kalktı. Ben o gece altıma işemiştim.
Kız kardeşime de aynısını yaparken görüyordum. Ancak hiçbir şey yapamıyordum. Ben on bir yaşındaydım. Kardeşim ise altı yaşındaydı. Kardeşime de bunları yaparken ben anneme söyleme cesaretinde bulundum. Peki annem bana ne söyledi? Kendinizi korumayı bilmiyor musunuz? İyi bir şey olsaydınız babanız size bunu yapmazdı. Daha sonra aile içerisinde bizlere lakaplar takılmaya başlandı. Ben hamile oldum. Karnıma tekme attılar. Çocuğum düştü. Daha sonra İstanbul'a geldim ve yaşama alışmaya başladım. Aileler bırakın nasıl sağlıklı tepki vereceğini, çocuklarını nasıl koruyacaklarını dahi bilmiyorlar. Peki tek suç ailelerde mi? Devlet bu konuda neler yapıyor? Türkiye'de eğitim öğretim hayatı bu alanda bilinçlenmeye yönelik politikalar üretiyor mu? Öncelikle en büyük çözüm önerilerinden bir tanesi çocuklara beden dokunulmazlığının önemini anlatmak ve yanlış bildiğimiz sloganlardan vazgeçmek. Ne diyorlar? Çocuk susar, sen susma diyorlar. Ancak bu yanlış bir tabir. Çocuk susmayacak, biz de susmayacağız. Peki ya basın? Sizce basının dili çocuk istismarı haberlerini verirken çocuk hakları odaklı mı hareket ediyor? Gelin hep birlikte Narin, Müslüme, Leyla, İkranur'un dosyasını hatırlayalım. Narin denince aklınıza ne geliyor sevgili seyirciler? Bir çocuk istismarı, bir çocuk cinayeti davası geliyor değil mi? Ancak aylarca biz basın aracılığıyla neleri konuştuk? Onları da hatırlayalım. Narin'in ahırda ne gördüğünü, annesinin amcasıyla olası ilişkisini, Narin'in son sözlerini, en son kimleri gördüğünü ve köydeki yasak aşkı konuştuk. Peki diğer çocuk istismarlarında ne konuştuk? Kız çocuğu muymuş, oğlan çocuğu muymuş? on yedi yaşında mıymış, dört yaşında mıymış? Ha bir de öz çocuğu muymuş, üvey çocuğu muymuş? Dolayısıyla biz çocuk istismarı haberlerini de etiket, ifşa ve magazin yöntemleriyle alıyoruz. Aynı kadın cinayeti haberlerinde olduğu gibi. Peki tüm bu süreçte biz hangi hataları yaptık? Çocuklar istismara maruz bırakıldıkları anları anlatırken yahu belki hayal gücüdür, belki iftira atıyordur denildi. Çocuklar çocuk istismarı kendi istismarının duruşmasına girerken bazen de basın aracılığıyla bazı bilgileri kamuoyuna deyim yerindeyse sızdırdık sevgili seyirciler. Peki başka neler yaptık? Bazen akran zorbalığı da çocukları intihara dahi sürükleyebiliyor ve bunları bile bile bir okulda istismara maruz bırakılan bir çocuk olduğunda bu haberleri o çocuğun yüzüyle, ismiyle yaşadığı yerle yayınladık. Bu videoda adalete ve hukukun aldığı kararlara da değinmeden geçmememiz lazım. Biliyorsunuz ki bazı duruşma kararlarına kamuoyu çok tepkili. Nelere tepkili olduk biz? Çocuğun rızası vardır diyenlere tepkili olduk. Verilen indirimlere tepkili olduk. Birkaç ay sonra salı verilen istismarcılara tepkili olduk. Bizler çocuklarımızı güvenli bir ülkede yetiştirmek isterken istismarcıların öğretmen kılığında, kamu görevlisi kılığında, Dede kılığında, bakkal kılığında, esnaf kılığında olduğunu gördük. Sizin de fark ettiğiniz üzere çözüm tek bir yoldan olmayacak. Bizler aynı anda basın, hukuk, kamuoyu olarak elimizden geleni yapmalıyız. Peki uzmanlar neleri öneriyorlar? Komşumun çocuğudur deme, onu da ihbar et. Yahu ben o aileyi tanıyorum, onlarda öyle bir şiddet, istismar olmaz deme, olur. Ben bu kişiye çok güveniyorum, dışarıda çok kibar, o çocuğuna böyle şeyler yapmıyordur deme. Şüphenin arkasından git. Kapalı kapıların ardında çocukların maruz bırakıldığı istismardan haberimiz maalesef bazen olmuyor. Dolayısıyla kamu kurumlarını görevlerini yapmaya itmeliyiz, teşvik etmeliyiz. Nedir destek hatları? Bir ihbarda bulunacaksak nereleri arayacağız? Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Alo yüz seksen üç, İ B B Kadın Destek Hattı dört yüz kırk dört seksen seksen altı, Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı Danışma Merkezi sıfır iki yüz on iki iki yüz doksan iki elli iki otuz bir, Aile İçi Şiddet Acil Yardım Hattı sıfır iki yüz on iki altı yüz elli altı doksan altı doksan altı, Kadın Meclisleri Danışma Hattı sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki kırk iki kırk üç. Sizlerin de anlayacağı üzere bilinçli bir kamuoyu çocukların hayatını kurtarabilir. Ensest dört duvar arasına gizlenmiş bir suç değildir ve sessiz kalan herkes ise bu suça ortaktır. Ve unutmayalım, bazen bir cümle hayat kurtarır. Buradayım, seni dinliyorum.